Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Artkim Fuarcılık Direktörü Yasemin Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Yasemin Hanım.
Merhabalar Elif Hanım.
Öncelikle hayırlı fuarlar diliyorum sizlere. Fuarımızın açılışını bugün gerçekleştirdik ve 40 farklı ülkeden 500'ün üzerinde firma temsilcisi ve katılımcımız bulunmakta. Öncelikle fuarımızla alakalı sohbetimize başlamak isterim.
Tabii ki. Çok teşekkür ederiz güzel dilekleriniz için de. Şöyle ki sizin de bahsettiğiniz gibi 40 farklı ülkeden 500 üzeri firma ve firma temsilciliğiyle bugün bir aradayız. Turkchem ve INTERDYE Eurasia 4 yıl aradan sonra kimya sektöründeki bütün paydaşlarını ağırlıyor oluyor. Umuyorum hep beraber çok keyifli, sektör adına güzel, verimli bir fuar geçirmiş olacağız.
Çok keyifli de bir açılış oldu. Çeşitli protokol temsilcilerimiz de bu açılışımıza katılım gösterdiler. Fuarda bizleri neler bekliyor? Yani ziyaretçilerimiz bu fuara geldiği zaman neler görebilecekler?
Şöyle ki şimdi Turkchem ve eş zamanlı düzenlediğimiz Interdye'de biz aslında genel kimya sektörünün alt kolundaki bütün sektörlere hizmet veren tedarikçilerle bir araya getiriyor olacağız ziyaretçilerimizi. Kimyasalların haricinde yan grupta da yine laboratuvar, teknoloji, proses gibi tüm aslında genel üretim prosesinin bütün parçalarını bulabilecekleri bir fuar ortamı yarattık. Spesifik olarak da tabii ki INTERDYE tarafında tekstil sektörünü ayrıca da ağırlıyor olacağız. Bu şekilde kimyaya ihtiyaç duyan, ki bu her üretimde zaten gerekli bir nokta olduğu için bütün üreticiler buraya geldiklerinde her türlü prosesle ilgili sorularına yanıt bulabilecekleri bir platformdayız şu an.
Diğer sektörlerimiz gibi aynı zamanda kimya sektörünün de ayrıca bir önemi var ülkemiz için diyebiliriz. Peki bu yıl fuarın hedefleri neler?
Şöyle söyleyeyim, bu yıl biz başta da bahsettiğimiz gibi 40 farklı ülkeden katılımcı ağırlıyoruz. Yine aynı şekilde 100'e yakın farklı ülkeden <clears throat> toplamda 15 bine civarı bir ziyaretçi beklentisi içerisindeyiz. Ki gidişatımıza göre de bu rakamı da geçeceğiz gibi duruyor. Bu şekilde.
İnşallah diyelim. Başarılı, her yıl üzerine daha da katarak, daha da büyüyerek yapmış olduğunuz fuarlardan bir tanesi. Bizler de fuarlarımızı ziyaret ettikçe bunu gözlemleyebiliyoruz zaten. Evet Yasemin Hanım, yıl içerisinde de birçok başarılı fuar organizasyonunuza imza atıyorsunuz. Artkim olarak ben biraz geride bıraktığımız fuarlar ve 2023 yılında bizi bekleyen fuarlarımızla alakalı olarak da bilgi almak istiyorum sizlerden.
Tabii ki. Şimdi 2023 yılı takvimimizde biraz daha spesifik ihtisas fuarlarımız yer alıyor. 10 tane fuar organizasyonu yapmış olacağız. Öncelikle Mayıs ayında yine Ayakkabı Yan Sanayi Fuarı ISAF'la başlıyoruz takvimimize. Life Science çatısı altında Cosmetics and Home Care Ingredients, Food and Nutrition ve Pharma fuarlarımızla ilaç, gıda, kozmetik konseptiyle ilerliyor olacağız. Akabinde de Ekim ayı içerisinde yine 6 tane fuarımız var. Eş zamanlı düzenlenecek olan Paint Expo, Surtec Eurasia, endüstriyel kaplama ve yüzey işlemler projelerimiz var. Onunla birlikte poliüretan Sanayinin fuarı var ki dünyanın en önemli organizasyonlarından biridir kendi sektöründe. Putec Eurasia, Adhesive and Bonding, Foam Eurasia ve Eurasian Composite Show'la birlikte gerçekleşeceğiz. Dediğim gibi hani bu belirttiğim bütün fuarlar biraz daha spesifik, daha alana özel fuarlar ama hepsi zaten sektörde ki özellikle kendi bölgesinde Avrasya'da aslında rüştünü ispat etmiş projelerle de devam ediyor olacağız.
Evet öyle. Şimdi fuarcılık anlamında böyle bir tecrübe varken ben biraz Türkiye'de fuarcılık üzerine de sohbet etmek isterim sizlerle. Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de fuarcılığın gelmiş olduğu noktayı?
Şöyle ki açıkçası hani son 10 yıl içerisinden hani bakarsak, baktığımda evet gerçekten hani gelişen bir sektörüz. Çok büyük hacimli işler yapıyoruz. Özellikle Türkiye'nin ekonomisine yön veren çok ciddi projeler düzenleniyor. Böylelikle ülkenin katma değerine de aslında ciddi bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle uluslararası fuarların. Daha başarılı, daha ivme kazanan, özellikle ihtisas fuarlarında bu çok gözlemlediğimiz bir şey ki pandemi sonrasında Türkiye'nin zaten gerek bölgesel gerekse sektörler bazında baktığımızda tüm endüstrilerde artan ciddi bir önemi var. Yani bunun yansımalarını biz fuarlarda da görüyoruz. Yabancı katılımcı ve ziyaretçi tarafında özellikle. Yani çünkü çok önemli bir bölge. Bu noktada iyi ve gelişmekte gidiyor.
Peki Yasemin Hanım, çok teşekkür ediyorum ben bu keyifli sohbet için sizlere. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz burada?
Turkchem ve INTERDYE fuarımıza katılımlarını bekleriz herkesin. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz bugün burada bizimle olduğunuz için.
Başarılarınız daim olsun. Biz de sizlere teşekkür ederiz. Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.